Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah'ın bize yardım etmesinin bir tek şartı var. Biz Allah'a yardım etmek zorundayız. Peki haşa Allah'ın bizim yardımımıza ihtiyacı mı var ki kim Allah'a yardım ederse dedi Rabbimiz? Hayır, ama kim Allah'ın dinine yardım ederse, kim Allah'ın dini yeryüzünde egemen olsun diye bir adım atarsa, kim Allah'ın şeriatı yeryüzünde hakim olsun diye bir cümle söylerse, bir damla ter dökerse, karşısındaki insana namazı, karşısındaki insana İslam'ı anlatmak üzere birkaç cümle kurarsa, kim ki Allah'ın dini yeryüzünde hakim olsun diye bir çabanın, bir gayretin içine girerse işte Allah ona yardım eder. Bu işin yasasını Allah böylece belirlemiş. Öyleyse ne duruyorsunuz ey Müslümanlar? Allah'ın yardımına ihtiyacınız yok mu sizin? Kimin ihtiyacı yok ki Allah'ın yardımına? Öyleyse gelin siz de Allah'ın dinine yardım edin. Allah'ın dininin yeryüzünde hakimiyeti adına bir gayretin, bir çabanın içine girin. Allah'ın